Sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Her kim Zilhiccenin 10'unda çarşamba 1, bayram 10. Her gün. Külleyem her gün. Bak burada deseydi ki bir gününde deseydi ben size onu da söylerdim. Her gün diyor. Bunda her gün diyor. Kaç kere abi? Aşra merrat. 10 kere. Ya bu bana daha uygun geldi. Bu 10 kere diyorsun. Beni alakadar etmiyor. Seç beğen al. Farz değil, vacip değil. Kazanç meselesi. 10 kere derse. Ama bu acayip. İşte yine iş kelime-i tevhide dönüyor. Ama nasıl kelime-i tevhide dönüyor biliyor musun? La ilahe illallah. Bir tane kelime-i tevhid okuyorsun. Hemen peşine diyor. Adededdühur. Ezelden ebede zamanlar sayısınca. Ne kadar yazıldı şimdi? La ilahe illallah. Bir kelime-i tevhid daha. Adede envacil buhur. Denizlerin dalgaları adedince. Bütün makineler stop etti. La ilahe illallah. Bir kelime-i tevhid daha. Adeden nebati ve şecer. Bitkiler ve ağaçlar sayısı. Ağaçların yaprakları, bitkiler, otlar be. Bizim bahçedeki otu sayamam ya. La ilahe illallah. Adedel katr vel matar. Yağmur taneleri sayısınca. Dünya kurulduğundan kıyamete kadar. Şimdi dedik ya la ilahe illallah de ama Zülhicce'de de. Zülhicce'de ama bir de böyle de bir hadis var işte. Ben size hakikaten özelin özeli yaptım şimdi. Ben bunu ilk gördüm. Bu sene ve ilk yazıyorum. Evvelki dergilerde de yok. La ilahe illallah adede lemhil uyun. Kelime-i tevhid zikri olsun. Ne kadar? Gözlerin kırpılmaları kadar. Ben kendi gözümün ne kadar kırptığımı sayamam ya. La ilahe illallah hayru mimma ecmaun. La ilahe illallah onların topladığı her şeyden hayırlı, bütün mallarından, mülklerinden. La ilahe illallah min yevmin hâdâ alâhum yunfehû sur. Bu günümüzden başlasın, sura üfürülen güne kadar olsun <laughs> diyor. Gufira lehu mâ tekaddeme ve mâ teakhkhar. Ne olsun? Ne kadar geçmiş günah varsa da bağışlandı. Gelecekte de ne günah yapacaksa da peşinen bağışlandı. Bu adama zaten tevbe etmeyeceği bir günah nasip olmaz. Günah nasip olsa da hoş peygamber olmadı. Günah nasip olsa da mutlaka tevbe edeceği kesinleşmiştir. Ve tevbe ettiğinde de kabul edileceği de şu andan kesinleşmiş oluyor. 10 günlerde bu tevhidleri yapmak nasip olduysa gelecek günah da bağışlanmış. Onu ben size çok uzun anlattım. Günahsız anlamına gelmiyor. Ama ona tevbesiz günah nasip olmayacak. Günah da nasip olsa hemen tevbe nasip olacak. Hemen veya bir zaman sonra da olsa tevbesi de kabul olacak. Ahirete o günahla gitmeyecek demek oluyor. Bu ne oldu? Silindi günahın.